Yazın en çok tüketilen meyveler arasına giren dut faydaları saymakla bitmiyor. Kırmızı ve beyaz rengini kendinden alan meyvenin sağlığa birçok faydası bulunuyor. Doğal antibiyotik olarak buzdolabından eksilmeyen dutun içerisinde potasyum, fosfor, A vitamini ve K vitamini bulunuyor. Yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi kolesterol, kalp, mide rahatsızlıklarına iyi geldiği gibi kan şekeri seviyesini düzenliyor. Peki dutun faydaları nelerdir? İşte madde madde dutun mucizevi faydaları. Kansızlığa iyi geliyor. Hazmı kolaylaştırıyor. Vücuda kuvvet veriyor. Karaciğeri kuvvetlendiriyor. Bağırsak kurtlarını düşmeye yardımcı oluyor. Dut kişinin kilo almasını sağlar, iştah açar. Mide ve bağırsakların düzenli çalışmasına yardım eder. Barındırdığı vitamin ve minerallerin yanında mikrop öldürücü özelliğe sahiptir. Ağız, bademcik ve boğaz iltihabı, diş eti hastalıkları ve öksürüğe karşı faydalıdır. Dutun yapraklarından kendine özgü doğal antibiyotik ve antiseptik özelliği olan etkin maddeler bulunmaktadır.